Herkese merhaba. Avrupa Birliği yeni bir mülteci programı hazırlıyor ancak Finlandiya bu programa katılmama kararı aldı. Peki bu ne anlama geliyor? Finlandiya vatandaşlık sınavıyla ilgili önemli bir gelişme var. Konu biraz daha netleşti. Eski telefonlarınızı sakın atmayın, onları verip ev eşyası alabilirsiniz. Avrupa Çin'den gelen ürünlere 2 euro işlem ücreti ekledi. Fin biyolojik camı Ukrayna'da kemikleri onarıyor. Şimdi detaylar. Finlandiya Avrupa Birliği'nin yeni mülteci programına katılmadı. Demokraatti gazetesinin verdiği bilgiye göre karar öncesinde hükümet içerisinde ciddi tartışmalar yaşandı. Özellikle RKP, İsveç Halk Partisi Finlandiya'nın bu programa katılmasını istemiş ancak çoğunluk bakanlığın önerisini kabul etmiş. Avrupa Birliği'nin yeni mülteci programı gönüllülük esasına dayanıyor. Üye ülkelere belirli sayıda mülteci paylaştırılıyor. Katılan ülkelere mültecilerin yeniden yerleştirilmesi karşılığında 2 ila 4 milyon euro arasında destek veriliyor. Finlandiya bu programa katılmadığı için bu kapsamda mülteci almayacak. Finlandiya'nın yanı sıra Macaristan, Polonya, Çekya ve Slovakya'da programa katılmama kararı alan ülkeler. Finlandiya vatandaşlık için 5 yıl olan ikamet şartını 8 yıla çıkarmıştı. Yani Finlandiya'da 8 yıl yaşayan birisi vatandaşlığa başvurabilecekti. Bunun yanı sıra Fince bilme şartı vardı. ÜKE adı verilen bir dil sınavını geçmeniz yeterliydi. Ancak şimdi bunun yerini vatandaşlık sınavı alıyor. İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan yasa tasarısına göre vatandaşlık sınavı dijital ortamda yapılacak ve sınav dili olarak Fince ya da İsveççe seçenekleri sunulacak. Sınavda çoktan seçmeli sorular ve doğru yanlış ifadeleri yer alacak. Ayrıca elbette sınav ücretli olacak. İçişleri Bakanlığı sınav için yeni bir kaynak hazırlamayacak. Şu anda piyasada bulunan kaynaklar sınava hazırlanmak için yeterli olacak. Sınavda Fin yasaları ve toplumsal düzen, tarih ve kültür, temel haklar ve insan hakları, güvenlik, dijital yetkinlikler, Finlandiya'nın değerleri gibi konular sorulacak. Yasa tasarısı 2025 sonuna kadar hazırlanacak, ardından kamuoyuna sunulacak ve parlamentoya gelecek. Finlandiyalı tekstil markası Finlayson yepyeni bir sistem başlattı. Artık eski cep telefonunun değeriyle nevresim takımı alabiliyorsunuz. Mesela iPhone 11'in varsa değeri tam 111 euro. Bu parayla birkaç güzel yastık kılıfı veya nevresim takımı alabilirsin. Ve en güzeli hiç mağazaya gitmene gerek yok. Takas tamamen online yapılıyor. Cihazın modelini ve durumunu sisteme giriyorsun. Değer belirleniyor. Ardından sana kargo talimatları geliyor. Telefonu ücretsiz kargo ile firmaya gönderiyorsun. Ürün onaylandıktan sonra karşılığında sana indirim kodu veya kredi tanımlanıyor. Bu krediyle Finlayson web sitesinden alışveriş yapabiliyorsun. Yakında bu sistem başka mağazalarda da olacak gibi gözüküyor. Yani eski telefonlarınızı sakın atmayın.
Avrupa Parlamentosu 9 Temmuz 2025'te çok önemli bir karara imza attı. Artık Çin'den ya da diğer üçüncü ülkelerden Avrupa Birliği'ne gelen küçük paketler için 2 euro işlem ücreti alınacak. Özellikle Temu ve Shein gibi ucuz ürün satan Çinli e-ticaret devleri hedefte. Sebep güvenlik, bu paketlerde AB standartlarına uymayan hatta tehlikeli ürünler olduğu söyleniyor. Avrupa, Çinli şirketlerin Avrupa Birliği içerisinde depo kurmasını da talep ediyor. Finlandiya'da bir firma ilginç bir ürün geliştirdi, biyolojik cam. Bu cam kemiklerin yerini alıyor. Örneğin savaşta bir kemik parçası yok olduğunda biyolojik cam o boşluğu doldurup kemiğin yeniden oluşmasına yardımcı oluyor. Üstelik enfeksiyonların yayılmasını da önlüyor. Yüzlerce Ukraynalı savaş yaralısı bu yöntemle tedavi edilmiş. Biyolojik cam toz ya da parça formunda yaranın içine yerleştiriliyor ve vücutla birlikte uyumlu şekilde çalışıyor. Bu teknoloji antibiyotik kullanımını da azaltıyormuş. Fin sağlık teknoloji firması Bonalive bu ürünü dünya pazarına sunmaya hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorumlarla katkıda bulunmayı lütfen unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.